Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir video karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 6'yı çekiyoruz. Arkadaşlar, bölüm 7'nin gelmesini istiyorsanız 5 like gelirse bölüm 7'yi çekeceğim. Ne olur like atın. Arkadaşlar, şurada bir abone ol butonu olacak. Ona bir basarsanız sevinirim. Altta da bir like butonu var. Ona da basarsanız çok mutlu olurum. Dediğim gibi 5 like'tan sonra bölüm 6'yı çekeceğim. Like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, ben buraya bir sürü ev yaptım. Yani benimle Minecraft oynamak isteyenler gelirse hepimize yetecek kadar evimiz var. Bir tane yeraltı evimiz var. Bir tane böyle evimiz var. Bir sürü evimiz var. Benimle Minecraft oynamak isterseniz yorumlara oturum açın ve yorumlara Minecraft isminizi yazmayı unutmayın. Önceden nasıl Minecraft yükleyebileceğinizin için bir video çekmiştim. Ondan şey yapabilirsiniz, bakıp yükleyebilirsiniz. Sonra oturum açabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugün yanımda hacker yok. Bugün arkadaşlar biz bizeyiz. Neyse, devam edelim. Şu odunları şeye dönüştüreyim ya. Arkadaşlar, ben bunu yaparken siz de bir abone olup like atma butonuna basarsanız gerçekten benim için çok iyi olur. Ne olur yapın bunları. Neyse arkadaşlar, biraz şurada ağaç var, onu kazalım. Evden bayağı uzaklaşmışız ya. Neyse arkadaşlar, gidelim biraz. Evin arkasına bayağı büyük bir çiftlik kurdum, onu göstermeyi planlıyorum. Arkadaşlar ne olur bu önceki nasıl Minecraft yüklenir videomu izleyin. Siz de benimle sunucuya gelin ve beraber Minecraft oynayalım. Burada bir sürü evlerimiz var. Size de veririm. Zaten ayağına o kadar ben ev kullanmam yani. Size vereceğim. Başka ne yapacağım? Böyle bir çiftliğimiz var arkadaşlar. Bayağı büyük, bayağı çok hayvan var. Sanki hayvanların sayısı azalıyormuş gibi geliyor bana ama. Neyse. Yeraltı evini göstereceğim. Böyle buradan iniyorsunuz. Böyle içi var. Sandık falan var. Böyle arkadaşlar. Diğer evleri de göstereyim. Eğer gelirseniz kendi evinizi seçebilirsiniz. Zaten ben kendi evimde yaşıyorum. Siz de kendi evinizi gelip seçebilirsiniz. Diğer bir evimiz böyle. Yatı falan var.
Böyle arkadaşlar. Aa, baştaki evi göstermeyi unuttum. Arkadaşlar diğer evimiz de böyle. Gelip kendi evinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu da diğeri gibi. Neyse arkadaşlar. Biraz altınım vardı sanki ya. Gidip Nether'a gidelim. Arkadaşlar fazla altınım yokmuş. 3 tane varmış. İnşallah Ender Pearl falan alabiliriz. İnşallah. Neyse gidelim bakalım bizim abiler neler yapıyormuş. Geldik. O bir başım döndü resmen. Burada ışık taşları falan var. Pigmenler gelin, size altın getirdim. Aa, şey yapalım ya. Nether odunu toplayalım. Birazcık topladık, sonra yine geliriz. Nerede pigmenler? Alın şunları. Başka pigmen yok mu? Neyse. Sen bize güzel bir şeyler verirsin değil mi? Ok. Ok ne abicim ya. Aa, zengin abimiz. Abim gel sen gel. Şşt, abim ben sana vereceğim bunu. Abi. Güzel bir şey ver, tamam mı? Ne vereceğim? Ateşe dayanıklılık verdi, çok iyi. Ağlayan obsidyen. Ateşe dayanıklılık dışında hiçbiri güzel değildi, onu söyleyebilirim. Neyse dünyaya gidelim artık. Var ya, iyi ki altın itemlerim var, yoksa bu pigmen abilerimiz içimizden geçiyor. Oo, burada akşam olmuş. Neyse gidelim. Uyuyalım. <laughs> İyi geceler kurtçuklar. Kurtlarımı seviyorum ya.
Arkadaşlar şuraya kendime şey yaptım. Mangal yaptım. Mangal yapıyorum. Arkadaşlar bilmem hatırlar mısınız? Bölüm 3'te miydi 4'te miydi? Hacker benim için bir ağaç dikmişti. O ağacın tohumlarıyla bu kadar şey oldu. Şu bu çamlar falan tohumdan değil de diğer bütün bu meşe ağaçları, bütün meşe ağaçları onun diktiği ağacın tohumlarından oldu, biliyor musunuz? Bu da onun tohumundan. Burada iki tane bal arı kovanımız var. Bir tane de şurada vardı. Neredeydi ya? Şurada vardı sanki. Arkadaşlar sonunda buldum şurada. Şey ya. Benim tekne falan var. Ben balık tutmaya gidiyorum. Bazen eşya